Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şu paketi açacağız. Kısa bir video olacak, özür dilerim ama bunu açacağımızda neler çıkacak? Ben bunun hepsini yaparım. Evet arkadaşlar, yaptık. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Hadi bakalım. Ne çıkacak ya? Bunlar çıktı. Ne diyor? Şunları açalım. Tamam, ödülünü topla diyor. Uy. Seviye 40. Ya benim bir hevesimin gelmesi için bir maç atacağım. Hevesimin gelmesi için bir maç atacağım. Yani mutlu diyelim kardeşim. Öyle. Ulan bir karakterimizde bir karakter daha çıksa lan be. Hadi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet. Haydi bakalım. Şöyle bir de işte bu. Hayır. Evet. Ya gitti ya. İşte bu. Haydi. İşte bu ya. İşte bu adamın dibiyim ben ya. Uy, efsane bir goldü. Çok güzel bir goldü. Kardeşimiz de Ukraynalı. Yok, Ukraynalı değil, Fenerbahçeli. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu ya. Çok güzelim abi. Sen hak ettin. Gel buraya. Seni var ya çok pis ederim ha. Hadi.
Haydi işte bu. Hadi ya. Ama kazandık. Kazandık. Yine reklam çıktı. Ben bu reklamların artık ne bileyim yani. İşte bu ya. İşte bu. Aa, şey de geldi. Top şeyi de geldi. İşte bu. İşte hadi alıyoruz. Ya bu ne ya? Sıfırdan mı başladık? Çok az kalmış. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra görüşürüz ve bay bay.